Hani çok doğrusun ya, her şeyde en iyisin ya. Dünya etrafında dönmüyor bilesin.
Bakışıyla bir dağı devirir, el alemi dize getirir.
Herkes onu konuşur öyle zannetsin.
Asya, ben seni bu kadar kırdığımın farkında değilim. Eğer bilseydim...
Beni göremedin İskender.
Sen onu arkadaşına söyle.
Arkadaşına mı?
Ben sana kötü bir şey demedim ki, niye üstüne alıyorsun?
Sen niye şu tavrının sözlerinden bin kat daha kırıcı olduğunu anlamıyorsun?
Şu anda çalışmamız gereken zamanda çocukça saçmalıklara harcıyorsun. Ben seni kırıp dökecek hiçbir şey yapmadım.
Çocukça saçmalıklar dediğin benim duygularım. Ama ne önemi var ki?
Yalnız aşkla dön gel, yak gel, bildiğin ne varsa sat gel. Gözüm yok para pulda, yalnız sanadır bu hasretim. Dön gel, vaktimiz daraldı zaten şu yalan dünyada. Gel inadı.
Hepsinden nefret ediyorum, hepsinden.
Nerede akşam orada sabah.
Nasılsın Asya?
Gezdim durdum derbeder.
İyiyim. Sen neden tek başına oturuyorsun?
Seni bekliyordum. Emanetini aldım, sağ olasın.
Kıymetini
Benim de sana küçük bir hediyem var.
Senden Kimseyi böylesine sevmeden.
Hediye mi? Gerek yoktu.
Bir tanem söyle canım, ne istersen iste benden. İstersen geçsin hayat bayramlar.
Nasılsın?
Ben de iyiyim.
Özledim ha?
Ben
Demiştim ben sana hayatım sen hiç gitme. Uymuşum gibi rüyadayım, rüyam hiç bitme. Kavgalıyız diye bırakma beni, pes etme. Dediğin sevgi zaten hep yalanmış. Kalbim kör olup yalanlarına inanmış. Ya da senin sevgin ya bu kadarmış.
Ben sana ne göstereceğim bak. Bir kız buldum. Bak yok böyle bir şey ya.
Yaşamak lazım macera Demi siktir lan burası Jurassic Park gibi.
Baksana. Eyvah.
Bakamayan yakmış kendini.
Güzelmiş. Çok iyi ya.
Deniz dastana Al Pacino, Tony Montana. Kal kasino kası dolu keş para. Burada yokuz ya da Prada. Genç olamazsın asla aslan.
Yalanın biri bin para aman, geçmişe düş yine yana yana. Kararır gece gözlerim aman, döndüm o yolları yana yana. Yalanın biri bin para.
Ne haber?
İyiyim. İşte spora gidecektim ben de ama bir merhaba diyeyim dedim.
Anladım. Vallahi ben çok heyecanlıyım. Evet.
Efendim?
İyi canım, sen?
Özlemişim.
Dolu para yaşamayı istiyorsan takılırız ara ara.
Tırmandım durdum yokuşları, üstümde hep bakışları. Cesedine tükürecek bu varoşun çocukları. Savaşmak istediğiniz kazandık yarışları. Alacağız cebinizden kal.
Şehirden gidemedim. Hakaretsin, hayalimi mahvettin, kalbime aşk ektin, gözlerin katletti, bedenin kasvetli, günlere hapsettin beni, beni kurtulamadım. Yatsan yatağıma yatsan, hep ateşimle yansak, bu gece bizim olsa ya ya ya.
Teninin üzerinden kayan bir buzdur uzak bakışları. Hiç izlememiş olsaydım bu filmi canımı acıtırdı. Ama seni bilmek, seni bilmek, seni bilmek beynimde bir kurşun. Seni bilmek, seni bilmek, seni bilmek en büyük ceza. Her anın aklımda, her kıvrımın. Sanmasınlar asla seni benden ayrı. Savrulur savrulur saçlarında hayatım. Seni sorsunlar benden bir tek ben anlarım.
Parlıyor aynen öyle. Çat ya, aynen öyle. Yüzünde maske var aynen öyle. Çat ya, aynen öyle. Her şeyin parlıyor aynen öyle.
Aynen öyle, aynen öyle. Gözlerim cam gibi aynen öyle. Dursa da her buzo farklı yönde. Her biri akrabam aynen öyle.
Bacaklarınızı biraz açacaksınız.
Ve dik duracaksınız.
Siz baksanıza önce. Beraber olmak seninle çok güzel belki ama düşlemek bambaşka.
Olur.
Almış beyazlığını aydan, saçlarının rengi geceden.
Bir gün daha dayanmak zor, yarın da sonun belli değil. İnsan biraz sevmez mi, artık bilip düşünmez mi? Kendimi bitirdim peşinde, kalsın yanına boş verdim. Unutmak öyle kolay mı sandın? Kolaysa söyle hemen unuturum. Bir gün daha dayanmak zor, yarın da sonun belli.
Biz ikimiz aynı kıza aşık olamayız. İşi daha fazla uzatma, uzadı.
Kardeşine kıyıyor insanlar. Allah'ım ne olur beni ıslah et.